Merhaba, ben Havin Sitare Fıratoğlu. Şanlıurfa Ziyaettin Akbulut Ortaokulu yedinci sınıfı öğrencisi ve Gör Beni takımının kaptanı. Bu videoda projemiz ve takımımızı kısaca tanıtacağım. Proje fikrimiz okulumuzda bulunan bir engelli bayan memurun iki ay okula gelmeme nedeni öğrendiğimizde gelişti. Bayan memurun okula gelmeme nedeni uzun süre oturmadan kaynaklı kabetlerin iltihaplanıp çürümesinden dolayı geçirdiği zorlu ve yıpratıcı ameliyatmış. Proje fikrinin ana odağı engelli kişilerin yaygın karşılaşan bu sorunu çözmektir. Yaptığımız araştırmada bu sorun için yatalak hastalara yönelik olan havalı yataklardan yola çıkarak geliştirilmiş hava minderlerinin olduğunu öğrendik. Bu minderler hava basıncı ile belli periyotlar ile hava cebliyişiyle başlatılmasıyla kabetlere masaj yapma şeklindedir. Hava minderlerde kişinin ağırlığına göre hava basıncının ayarlanması ve sızdırma sorunu nedeniyle soruna kalıcı bir çözüm olamamıştır. Projemizde kabetlere belirli periyotlar ile masaj işlemini mekanik yapan yeni bir engelli minderi tasarımını geliştirdik. Tasarımımız minderi şasisi, hareketli taban kam minderi, kam minderini tahrik eden motor, fanları ve kontrol devresi olmak üzere altı tane elemandan meydana gelmektedir. Şekilde görünen tasarımımızın ana bileşenlerinin katı modellerin tasarımını ve animasyonları için Harran Üniversitesi Makine Mühendisliği bölümündeki öğrenci abilerimizden yardım aldık. Takımın, takımımız kap, e, animas, animasyonda görüldüğü üzere kan bileği motorları vasıtasıyla dönmeleri sonucu hareketli taban belli mesafelerde aşağı yukarı hareket ederek tabletlere masaj yapmaktadır. Masaj işlemini mekanik gerçekleştirmemiz bize minderlerin altında küçük fanlar koyma olanağı tanımaktadır. Bu fanlar oturma yüzeyin altında vakum meydana getirilerek nemlenmeyi önleyecektir. Bu özellik tasarımımızın diğer bir özgünlüğüdür. Zaman darlığından dolayı animasyonda fanlar ve motorları gösteremedik. Takımımız kaptanı dahil üç kişiden meydana gelmektedir. Takım üyelerimizden Saldır, Serdar Ege Yaygın, projede katı model tasarımı ve imalattan sorumlu. Takım üyelerimizden Mehmet Salih Doğan, kontrol ünitesinin tasarımı ve imalattan sorumlu. Takım kaptanı, koordinasyon, montaj ve raporlamadan sorumlu. Teşekkür eder. Teknofest'te buluşmak umuduyla hoşça kalın.